Ousama Ranking ya da Ranking of Kings göründüğünden çok ters bir animedir. Lanet, ihanet tarafı, insan katliamı, savaş, savaş sonrası çocuk cinayetleri, kölelik, insan olmak ve ölümsüzlük arasındaki paralite, perde arkası komplo ve diskriminasyon. Bu konuların hepsi şu görünümlü animede var. Mangasını tavsiye etmeyeceğim. Kesinlikle animesi farklı bir kalitededir. Zira arkasında Wit Studio vardır. Benim nezdimde animasyon şirketlerin içerisine en iyileri saymaya kalksam iki tanesini sayarım. Biri Madhouse, diğeri de Wit Studio. Hatırlatırım, Attack on Titan'ları, Spy X Family ve Vinland Saga'nın birinci sezonu yapmış şirketler ve şu an manga anime sektöründe en büyük eseri olacak olan The One Piece'i yapacak şirkettir Wit Studio. Dolayısıyla Wit Studio'nun bir projeye girmesi ciddi bir projedir ve o projenin animasyonu, sahneleri çok farklı bir seviyede olup aynı zamanda duygusal gösterim bakımından da çok tesirlidir. İzlediğiniz anime iki bölümden sonra normal olmadığını anlayacaksınız ve benim için bütün karakterlerin içerisinde en güçlü insan bu animede var. O da Boji'dir. İsmini söylerken bile özlem duyuyorum. Boji engelli bir çocuktur. Konuşamıyor ve duyamıyor. Lakin bu engellere rağmen Boji'de büyük bir mücadele ruhu ve kocaman dünyalara bedel bir gülüşe sahiptir. Ne zaman o Boji'nin betimsel olarak gülüşünü görsem harbiden benim içimdeki o sıkıntı, gerçek hayatımda olan sorunları unutuyorum ve gerçekten mutlu olup cesaretle bürünüyorum. Zira Boji'nin yaşadıkları o kötülükleri için üzülüyorsun, mücadelesine bakınca ilham olarak alıyorsun kendi hayatında ve onun başardığını görünce de inanılmaz gurur duyuyorsun. Bunların hepsini anlattıktan sonra ve az olsun da ilginizi çekebildiysem kısa bir Boji hakkında, yani Ousama Ranking hakkında özet yapalım. Yalan bir hikaye görünümlü komplo ile dolu bir maceradayız. Neden yalan bir hikaye dediğimi daha sonra anlatacağım. Boji'nin babası Boss bir imparator kuruyor, lakin ölüm döşeğindedir. Farklı bir anneden kardeşi vardır Boji'nin. Gururlu, kibirli Daida. Bunların birisi kral olacak. Burada iç komplo ve dış imparatorlardan gelen komplo başlıyor. Bu arada evet, başka imparator ve başka krallar var. Zaten bir ismi de Ranking of Kings, yani kralların sıralaması. Tabi Boji engellinden dolayı müthiş bir ihanet, diskriminasyon ve şiddete uğrayacak. Ve bu olaylardan sonra arkadaşı olan Kage ile unutamayacağınız bir macera başlayacaktır. Neden yalancı hikaye söyledim? Öncelikle hikayelerde mesela isim ataması yapıldığında çok sıfat ve sembolikler üzerine kuruludur. Neden? Çünkü belli bir ana fikir vardır ve bu hikaye hani her yaşa hitap edebilmesi için ve idrak edebilmesi için aktarmak istenilen sıfatlar isimlerle çok yakındır. Burada mesela örneklerini görüyoruz. Boji'nin babası Boss'tur. Boss anlatmama gerek yok. Boji de Bochi'den geliyor. Bochi de şey demek, sürekli yalnız kalan.
Dayda desen kibirli ve onurlu demektir. Ve Daida'nın annesi olan Healing, iyileştirme yeteneğinden dolayı ismi Healing'tir. Bu taraflarından dolayı hikayeye benzer. Peki ben neden yalancı hikaye dedim? Zira bir normal hikayeye nazaran çok karanlık tarafları var. İnsanların yapacağı şiddetten, insani dramdan tutun, o insan tarafı kadar bir lanet, şeytani, iblis tarafı da var. Zaten ondan hikaye fantastikle realizmin çok güzel bir klifos bölgesidir. Yani güzel bir kesişim kümesidir. Bilhassa lanet ve iblise, yani şeytana dokununca görmek istemeyeceğimiz göstergeler var ve bedeli ağır olan rüşvetler çok. E bu taraf olduğu için aslında hikaye gibi aktarılmak istenilse de çok karanlık yönünden dolayı yalancı bir hikayedir. Zaten animasyon şirketinde biraz manganın da amacı, yani animenin de amacı da budur. Aslında gösterilenle hissedilen arasındaki siyah beyaz geçişi çok büyük olduğu için bu sefer unutamayacağımız bir hikaye oluyor. Ama bütün eserlere bakaraktan objektif bir karar almaya kalksam diğer shonenlerden veyahut da diğer seinenlerden çok daha geri tarafı yoktur Boji'nin. Yani Ousama Ranking. Artık o kadar seviyorum ki Boji'yi, direkt ben eser eseri Boji diyorum. Hayır. Ranking of Kings. Bunları dedikten sonra forma saldıralım. Şimdi form, animasyon yani. Animasyon müthiş bir şekilde optimize edilmiş. Dövüş sahneleri var ama hak ettiğimiz zaman var. Ondan dolayı bu kadar sene geçmesine rağmen halen Ousama Ranking'in dövüş sahneleri aklımda. Impact frame'ler görüyorsun. Dövüşün içerisindeki yapılan belli mizansen aksiyonları harbiden hani kafada bir şekilde kalıyor. Özellikle boss'un belli sahnelerinde mesela bir şekilde unutamıyorum. Oken Boss diyeyim hani bilenler için. E bir de şöyle düşünün. Vinland Saga'nın birinci sezonu yapmış bir şirket. Vinland Saga sezon bir o kadar şiddetli, o kadar dövüş yönlüydü ki birçoğunuz ikinci sezonunu beğenmemiştir. Hani anlamına bakmadan. Yani düşünün, Vinland Saga birinci sezonu yapmış bir şirket Ousama Ranking'i yapıyor. Ha, adamlar çiçek böceklerle oynamıyor. Onu demeye getiriyorum. Müzikler hakkında iltifat yapmak istemiyorum ama müzik hususunda açıklayabilmem için bir cümle kuracağım. Şayet bu videoyu izledikten sonra Ousama Ranking'e başlıyorsanız ikinci opening'i görüp dinledikten sonra beni çok seveceksiniz. Spotify listemde birinci sıradadır mesela o müzik. Ve o opening'de o kadar küçük küçük böyle detaylı mesajlar ve betimlemeler var ki belki içinizden bazıları yakalamıştır. Deyşan'ın zoraki gözyaşlarını diyeyim ve susayım. Karanlığından çok bahsettim çünkü göründüğü gibi olmadığını size iyi aktarabilmem için. Ama karanlığı kadar o kadar güzel duygular, o kadar güzel aşklar, o kadar güzel sevgi dolu, ışıltılı sahneler var ki gerçekten içiniz doluyor. Ve yan karakterlerin yazılışı o kadar teferruatlı ve derindir ki başlangıçta genel olarak hiçbirini sevmiyorsunuz. Yaşanıldıkça ve Background'ları gördükçe bir yandan bağlana, bağlanıyorsunuz. Şey demeyeceğim, hepsini sevmiyorsunuz ama bağlanıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki yani onun yaşadıkları hikaye, çaresizce kaldığı iki seçim arasında gerçekten duygusal olarak ve psikolojik olarak çok darbe yediğini hissediyorsun, empati kuruyorsun diğer karakterler için diyorum. Mesela örnek olarak Healing'den, Houken'den bahsedebilirim. Belli karakterler çok banal, çok basit kötü ya da basitsiz gözükse de inanılmaz bir bitmeyen kuyu var arkalarında. Öyle diyeyim. Bunlar dedikten sonra daha çok bir şey eklemek istemiyorum. Hani e, videoyu kapatın, gerçekten bu maceraya atılın. Çok uzun da değil, kısa. E, ve ne diyebilirim ki hani Boji'den bahsederken harbiden duygusal yönüm ortaya çıkıyor. Yani Boji'yi görünce yani ona yapılan şiddeti, uğramış olduğu diskriminasyon ve gerçekten Boji zaman zaman psikolojik olarak inanılmaz darbeler yaşamış bir karakter. Bunları görünce hani gözlerimden yaş akıyordu ve bir şekilde Boji kage sayesinde, insanlar sayesinde veyahut da o safhane duygusu sayesinde yine o mücadeleye devam ediyordu ve o stres yaşıyorum ya, stres yaşıyordum Boji'yi izlerken ve o stres inanılmaz büyük bir saygınlığa, sevgiye dönüşüyordu. Ee, gerçekten Boji'yi tanıdığım için çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Hani iyi ki de hayatımda bu girmiş. Zaman zaman çok hatırlarım ve hatırladıkça da mutlu olurum. Bazen böyle hani yüreğinize su serpilir ya, ah Boji dersin. Geçenlerde arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Yani ikimiz de iki üç sene geçti çünkü yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi birde çıkmıştı. Ya ah Boji diyorsunuz. Umarım bu sohbeti benzer bir şekilde sizler de kendinizle veyahut da aranızdaki arkadaşla yaşarsınız. Mutlaka izlediyseniz ve çok beğendiyseniz bu dizi, bu animeyi, dizi diyecektim. Mutlaka bu videoyu, hani video paylaşmayın. Sadece Ousama Ranking'i izlemeyi önerin başka arkadaşlarınıza. İsteğim, istirhamım budur. Kendinize iyi bakın. Ee, bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Herkes Boji olsun. Hepimiz Boji olalım. Diyeceklerim bu kadar. Ciao.